Görüldüğü üzere yağlanmış yarışmacıları bekliyor. Gres yağını da maşallah iyi döşemişler.
Ses kontrol, ses deneme.
Maşallah maşallah. Evet, start verildi. Maşallah. Oturulacak gibi değil maşallah. Şunlara bak ya. Maşallah maşallah. Ey maşallah, kaç beygir taktın buna ya. Evet, Sultan teknesi kazandı. Evet, aldı. Bravo. O da tamam, gel kız. Pencereden kaçmış, dışarıya çıkmış, uyanık seni. Evet sevgili arkadaşlar, yaklaşayım şöyle. Evet, yeni videomuzdan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu haylaz aradaki küçük pencerelerden çıkmış dışarıya. Uyanık seni. Çok kendini uyanık sanıyorsun değil mi? Diğerleri içeride, sen dışarıda. Hadi yallah. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, gene öğlen sıcağına kaldık ama en son posta yumurtayı bu saatte topluyoruz. Ortalama 1,5-2 arası şu anda saat. Dışarıya salmadan önce de dünden olan suları boşalttık. Yeni sularını doldurduk. Serin serin içsinler. Bugün tavuklarımı dışarıya çıkartırken de arkadaşlar epeyden beri net sayısını almadık tavuklarımızın, bilmiyoruz. Soruluyordu ayrıyetten. Çünkü arada sırada ölenler oluyor sıcaktan vesaire. Sebebini bilmediğimiz şekilde 1, 2, 3 ölümler oluyor. Bugün ben de bunu merak ettim ayrıyetten. Şimdi dışarıya çıkartırken de kapıyı biraz az açacağım. Oradan dar bir koridor şeklinde bugün tavuklarımızın net sayısını öğreneceğiz Allah nasip ederse. Daha sonrasında da videonun devamında da arkadaşlar kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum şimdiden. Bugün videoyu çekerken 1 Temmuz. Ayrıyetten Denizcilik ve Kabotaj Bayramı arkadaşlar. Merkeze gideceğim. Akşam üzeri 6'dan sonraki süreçte çeşitli denizcilik bayramına özgü aktiviteler, eğlenceler var. Oraya gideceğim. Geçen sene kaçırdım, izleyemedim. Bu sene mutlaka gitmek istiyorum. Kaçırmayacağım Allah nasip ederse. Hazır gitmişken de bunu da sizlere çekeyim dedim. Video içerisinde bunu da ekleyeceğim. İzlemenizi mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Aşağı yukarı oradaki etkinliklerin başlamasına da 4-4,5 saat var. Bir an önce buradaki işlerimizi bitirelim. Orası için de kendimce hazırlıklarımı yapmaya başlayayım arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz.
Tavuklarımızı salalım. Videoya başlarken de kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi bismillah. Bu arada kaç tane var? 2 tane tavuk dışarıda var. Evet devam. 2. Hadi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Hadi hızlı. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Hadi. 58. Hadi nazlanmayın. 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74. Hadi kızım. 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, yavaş 87, 90, 91, 92, 93, 95, 96, 98, 100 oldu. Birden geri sayıyoruz. Şurası 100. 27, 28, 29, 30, 31. Yani 131, 132, 133, 134, 135, 136. Ya çekilin. 137, 138, 7, 98, 99. Şurası 299. Şöyle 300. 301 dedik. 302, 303, 304, 305, 306, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şuraya 330 dedik. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 63, 65, 69, 369. Folluğun içindekileri sayalım. 370, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. 381 tane saydık. 3 aşağı 5 yukarı. 381 tane. Evet, sayıyı da almış oldum. 381 tane saydım. 3 aşağı 5 yukarı. 5 yukarıdır, 5 aşağısıdır arkadaşlar. Gene de bir şekilde saydık. Bu iyi oldu. Çünkü kısmi olarak ara ara da benim için çok hatırnaz olduğum dostlarım tavuk istiyor. Özellikle kahverengi Nick Brown'lardan çok istendi. Onlardan da aşağı yukarı vermiyorum, satmıyorum dememe rağmen bir 20-25 tane arada satıldı arkadaşlar. Yani toplamda 440-450 idi. İşte 20-30 tane sattıysak yaklaşık bir 2 aydan beri de bir 15 taneye yakında bu kadar iyi bakmama rağmen sebepsiz bir şekilde öldü. Ölenler oluyor arkadaşlar. Ayrıca sıcaklar da bir taraftan bastırıyor. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Komşumuz malum bu endüstriyel fanın sesinden rahatsız olduğu için şu anda bunu hiç çalıştıramıyorum. Geçen yıldan almış olduğum su soğutuculu 220 ile çalışan biliyorsunuz fanım vardı. Su haznesine su doldurup da böyle soğutma peteğinin olduğu gibi aynı peteklerden vardı. Onu da bu hafta başı artık çalıştırayım dedim. Onu en son 2024'ün Ekim'in sonu gibi artık havalar serinliyor diyerekten arkadaşlar arka taraftaki deponun oraya götürdüm. Artık sıcaklar tekrar bastırıyor diyerekten şöyle bir yıkadım, parlattım. Buraya getirdiğimde fan motoru çalıştı ama üst tarafa su devir daim yapan suyun içinde bulunan motoru nedense arızalanmış. Parça da bekliyorum. Ben de direkt yetkili servisine götürdüm. Sonuçta daha anca tam bir yıl oldu alalı. Götürdüm ama bu sefer de devir daim motoru ellerinde yokmuş. Onun gelmesini de bir 10-12 gün gibi bekleyeceğiz. Oradan da bir aksaklık yaşıyoruz. Sağlık olsun. Her şey peş peşe geliyor. Allah'tan ki çadırımız tam yalıtımlı olduğu için önde kapı var, arkada kapı var derken güzel bir hava girişi var. Hayvanların refahı bu şekilde iyi durumda yani. Çadırın da yüksek olmasının ayrı bir avantajı var. Evet, bu durumda bu şekilde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aksilikler oluyor bu işlerde. Şimdi şöyle saat 2'ye yaklaştı. Şimdi biz yumurtalarımızı toplayalım. Ama bugün için gerçek anlamda tavukların net sayısını öğrendiğimiz iyi oldu. 3-5 tanesi dışarıya kaçmış da olsa 380 ile 385 arası tavuğumuz var. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi yumurtaları toplayalım alelacele. Ben viyol alıp geleyim depodan.
Viyoller geldi. Alelacele hemen yumurtalarımızı toplayalım. Bu arada arkadaşlar bir şeyin itirafını yapayım. Gerçek anlamda geçen yılki kullandığım çadırım ekonomik sistem basık tip çadırdı ya, biliyorsunuz hepiniz. Onda iki katlı böyle yumurta folluklarından artık şöyle yavaştan eğilerek dip köşeye doğru geliyorduk. Şu anda o kadar ferah ki yani yumurta toplaması bile ayrı bir zevkli. Hiç zorluğu yok. Şuraya koyalım da daha rahat olsun. Kızlar, Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Alalım yumurtaları. Alalım yumurtaları. Bugün ben erken kaçıyorum, tamam mı? Bugün Denizcilik Bayramı ve ben oraya gidiyorum. Akkız, sen altına kaç tane sakladın? Dur bakayım. Dur bakayım kaç tane var. Sayalım şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane. Utanmıyor musun sen bu kadar yumurtayı saklamaya? Ha? 14 tane. Az da değil. Bu arada yaz aylarının ve sıcakların bastırmasıyla beraber bizim gibi yumurta üreticisi insanların sevmediği şeylerden birisi de sıcaklıklarla beraber yumurta boyutlarının küçülmesi arkadaşlar. Gözle görülür bir şekilde sayı olarak yumurtaların büyüklüğünde küçülmeler var. Yumurta boyutları küçülünce ben de satış ve pazarlama konusunda yalan yok sıkıntı yaşıyorum. Sanki ayıplı mı almış gibi. <laughs> Kimse küçük yumurtayı almak istemiyor. Aksine fiyatını birazcık daha makul tutuyorum ama yok yok yok. İlla ki büyük olsun. Büyük takıntısı var insanlarda arkadaşlar. Günlük ve taze yumurtanın ayaklarına kadar gelme olayını hiçe sayıp da ille de büyük olsun diyorlar. Yapacak bir şey yok. Maalesef ki herkesi mutlu etmek ne mümkün arkadaşlar. Kendileri bilirler. Gitsinler 3 harfli marketlerden belli bir sürede depolarda beklemiş yumurtaları alsınlar o zaman. Diyecek bir şey yok değil mi arkadaşlar? <laughs> Vallahi arkadaşlar severek yapıyorum ama görüyorsunuz videolardan da. Beni bilenler de bilir. Ama gerçek anlamda yaz sıcaklarında da hayvan bakmak bazen çekilmez boyutlara geliyor. Gene en köşede en çok yumurta var arkadaşlar. Evet, toplama işlemini bitirdik. Şimdi de kirli olanları şöyle bir dışlarını sildireceğiz. Çok gerekli olanları da, sertleşmiş olanları da yıkayacağız arkadaşlar. <clears throat> Ayrıyetten gramajına göre de tartıp boylayacağız arkadaşlar. Ve ayrıca <clears throat> bugün eğer yanlış saymıyorsak bir anormallik var ya. Allah Allah. Gerçek anlamda arkadaşlar bugün gerçek anlamda yumurta sayısında azalış da var. Az yani. Gene de en kötü günde 300 yumurtadan aşağı almadım arkadaşlar. Ama bugün bir anormallik var, sayalım bakalım. Sabahtan da hiç yumurta toplamadım bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 koli tam dolu. 8 kere 3, 24, 240. Çok az ya. Bugün 2 koli yumurtamız az ya. Vallahi billahi. Ya hiç iyi olmadı bu. Siparişlerimiz de vardı. Daha dün bile tam 10 koli aldım ya. Hatta 10,5 koli. 310, 315 gibi. Bugün niye 240'a düştü? İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Hava sıcaklıklarının olumsuz etkilerinden birisi de bu. Yumurta boyutları da küçülüyor. Yumurta verimi de düşüyor. Hayvanlarda ölümler de meydana geliyor arkadaşlar. Çatlamalardan kaynaklı. Hadi çatlamalardan kaynaklı vesaire. Çok büyük dertlerim yok ama gerçek anlamda bugün, özellikle bugün hem 2 koli yumurta eksik aldım düne göre, hem de yumurta boyutları küçüldü. Gördüğünüz üzere.
8 koli var. Bundan başka da çıksa çıksa 15 tane daha yumurta alırım. 255 olsun yani. Bugün benim kızlar sınıfta kaldı arkadaşlar. Çekilin önümden, ezileceksiniz. Evet, bir taraftan da Sussex'lerimizin durumunu gösterelim. Bunlar bu şekilde sağlıklı vaziyette büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Warwick'leri göstereyim astroloplarla beraber. Onlar da bu taraftaki kafeste. Çekilin bakayım. Çekilin. Yayılmışsınız, çekilin. Evet. Şu suluğu çıkartayım. Rahat bir çekim yapalım. Evet. Kızlar selam selam. Bakın sizi görmek isteyenler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da güzelleşti. Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah. Yanlarından Sussex'leri aldık. Rahata kavuştular. Ondan sonrasında da hiç ölüm falan gerçekleşmedi bunlarda. Maşallah diyelim. Evet, gördüğünüz üzere civcivlerimiz de bu şekilde sağlıklı vaziyette büyüyorlar çok şükür. Tek olumsuz yön havaların fazla fazla ısınmış olması. Evet, yumurtalarımızı da topladığımıza göre arkadaşlar buradaki işlerimiz şimdilik bitti. Yavaştan burayı sonlandıralım. Videonun devamında orada görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yerimizi aldık. Hatta erken bile geldik. Millet gelmeye başladı. Yağlı direk görüldüğü üzere yağlanmış, yarışmacıları bekliyor. Gres yağını da maşallah iyi döşemişler. Maşallah maşallah. Evet, Marmaris'in en yakın koylarına giden günlük taksi botlarımız bunlar arkadaşlar. Bir tanesinin de içine ben geçtim şu anda. Yakın bir dostumun, kardeşimin bu. Direkt de hemen şunun dibinde yağlı direğimiz. Eğer bu tekne buradan biraz sonra yetkililer tarafından kaldırılmazsa buradan güzel bir çekim yapmaya çalışacağım. Umarım kaldırılmaz. Kaldırırlarsa biz de kıyıdan köşeden bir yerden çekmeye çalışacağız artık. Saat geldiğinde de etkinlikler başlayacak nasip olursa.
Evet arkadaşlar, arkadaşın teknesiyle açıldık denizin üstüne. Şu anda etkinliklerin en başında gelen buranın günlük tur tekneleri ve piyade dediğimiz teknelerin yarışması var. İlk onlarla başlayacak. 1, 2, 3, bir de arkada var. Şu 4 tane piyade teknenin yarışını göreceğiz arkadaşlar. Bulunduğum açıdan umarım en iyi görüntüleri yakalama şansım olur arkadaşlar. Evet, şu ilerideki iki tekne ramak kaldı. Start verilecek şu anda. Bu ikisi yarışacak bakalım. Evet, start verildi. Maşallah. Oturulacak gibi değil maşallah. Şunlara bak ya. Maşallah maşallah. Oo, uzak ara ne oldu?
Ne oldu?
Uzak ara farklı aldı. Ne oldu ya buna? Maşallah maşallah. Jet gibiler ya. Ey maşallah, kaç beygir taktın buna ya? Evet, Sultan teknesi kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini. Bir daha diyor ya. Doymadınız mı yarışmaya?
Oğlum buraya geliyor bu salak, görmüyor musun bizi?
Sen bas az geri. Evet, bu teknemiz kaybeden tekne oldu. Diğer teknemiz de ismi Sultan'dı galiba. Sultan teknesi kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini.
Evet, arkadaşlarımızı hatunun başına alalım.
Hazırlıklar başlıyor arkadaşlar.
Evet, Coşkun Cengiz ve Kayhan Cengiz. Evet, ismi okunanlar dışında bu etrafı biraz boşaltmayı rica ediyorum. Evet, çok şık bir atlayış oldu. Kemal abi direksiyonu çağırıyor. Kemal abi. Kemal abi direksiyonu çağırıyor. Kemal abi. Arkadaşlarım, birazcık bu alanı boşaltabilir miyiz?
<laughs>
Sahil! Sahil!
Evet, güzel bir balıklama atlayış daha izledik. Evet, şu orta. Evet, kırmızı beyaz. Evet, hızlı bir iniş oldu. Teşekkür ederim. Evet, yine artistik bir atlayış. Evet. Can Şengül, Mutlu Yaman, Melih Ceylan, Nihat Esin, Nazlı İlker, Egehan Doğan, Sahir Yaşar, Ekrem Şahan, Hasan Mert Yaşar, Abdi Türkmen, Berkay Gönültaş, Coşkun Cengiz ve Kayhan Cengiz.
Hadi be.
Evet, Coşkun Cengiz ve Kayhan Cengiz baba oğul oluyorlar aynı zamanda.
Hadi Recep, hadi oğlum. Hadi oğlum Recep. Serkan, elleri versene.
Evet, bu hazırlıkla şu ilerideki drone'u alacakmış gibi. Deniyorlar. Karşı teknemizde sayın protokolümüz var. Evet. Değerli arkadaşlarımız, sayın alma yarışmasında eski şampiyonlardan Kemal Şahin şu an buradaymış. Kendisini selamlıyoruz.
Direkt seni çağırıyor kanka.
Oo.
Coşkun! Coş! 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 Haydi! Hadi Kemal abi! Hadi Kemal abi! Hasan! Hadi Hasan!
Evet, aldı.
Bir
Bravo.
Yağlı direkten bayrak alma yarışmasında zorlu da olsa bayrağı yakaladı. Kendisini tebrik ediyorum.
Bravo, helal olsun.
Evet. Evet. Evet, Hasan Berk Yaşar. Evet, bayrağımızı öpüp ağzına koyuyor şu an.
Evet arkadaşlar, düzenlenen organizasyonun sonuna geldik. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Umarım da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.